Boğa ve Yay burcu arasındaki ilişki uyumu, farklı karakter yapılarına sahip olmalarından kaynaklanan bazı zorluklar içerebilir. Boğa burcu, ısrarcı, kararlı ve istikrarlı bir yapıya sahiptir. Güven arayışı içinde olan boğalar, ilişkilerinde sağlam temeller kurmayı tercih ederler. Duygusal olarak derin bağlar kurmayı arzularken, yaşamlarının her alanında bir düzen ve istikrar sağlama eğilimindedirler. Yay burcu ise maceracı, özgür ruhlu ve keşif peşinde koşan bir karaktere sahiptir. Yeni deneyimlere açık olan yaylar, monotonluktan uzak durmak için sürekli hareket halindedirler. Bu özgürlük sevdası bazen boğanın güven arayışına ters düşebilir. Ancak uyumlu bir ilişki kurulduğunda boğanın sağlam duruşu yayın hayata olan coşkusunu dengeleyebilir. Boğa, yayın maceralarını destekleyerek ona güven verirken, yay da boğaya yeni bakış açıları kazandırabilir. İki burcun da birbirine saygı duyması ve iletişim